Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün yaz, yaz ayının vazgeçilmez olan çorbası, soğuk çorba yapacağız. Yazın çok rahat ve çok güzel gidiyor. Hepinize de tavsiye ederim. Serin, insanı serinletiyor. Ben bunu e, sabahtan yaptım, hazırladım. Bu, burada bir su bardağı kadar buğday var. Ben buğdayı çok iyi bir şekilde yıkadım. Üzerine tencereye koyup üzerine suyu koydum. Çok güzel bir şekilde kaynattım. Bir on dakika kadar kaynadı. Altını kapattım. Altını kapattıktan sonra üzerine örttüm tenceremizin. Çünkü buharıyla bu şekilde kanat kanat açılsın. Çok iyi bir şekilde yumuşasın diye. Bu şimdi soğudu. Bir su bardağından bu şekilde bu kadar çoğalmış oldu. Burada da üç yemek kaşığı yoğurt, üç su bardağı pardon özür dilerim üç su bardağı kadar yoğurdum var. Özledim, hazırladım. Çok koyu ol, çok cıvık olmaması gerekiyor. Çok da koyuk olmasın. Yani ayran kadar da cıvık olmasın. Koyu ayran gibi düşünün. Şimdi bu şekilde buna önce sarımsaklarımızı havanda döverek başlayalım. iki adet büyük diş sarımsağım var. Onu dövüyorum. Burada ilk yemeğimize, çorbamıza iki yemek iki çay kaşığı kadar tuz kullanacağım ama bir tane bir çay kaşığını şimdi sarımsakları ezmek için kullanıyorum. Evet, sarımsaklarımız hazır. Sarımsaklarımı dövdüm. Birazcık su ekledim daha kolay dökülsün diye. Şimdi yoğurdumu ekliyorum. Daha fazla sarımsak da kullanabilirsiniz. Bu yine sizin tercihinize göre. Çok sarımsaklı sevenler için. Buğdayımı ekliyorum. Evet, bir kepçe aldım. Kepçeyle daha rahat olacağını düşünüyorum. Şimdi birazcık karıştıralım. Hafif özleşsin. Sanki bana birazcık suyu az gibi geldi. Çok az su ekleyeceğim. Kıvamına bakarak ekliyorum. Hepsini eklemiyorum.
Gayet iyi. Şimdi tuzumuzun bir çay kaşığını sarımsağımızı eklemiştik. Bir çay kaşığını da çorbamızın içerisine ekliyoruz. Burada da iki tatlı kaşığı kadar nane. Yani naneyi çok sevmeyenler az kullanabilir. Ben naneyi çok tüketirim. Kuru, yaş hiç fark etmez. İkisi, iki şekilde de çok tüketiyorum. Çok da faydalı. Evet, çorbamız hazır. Kasemizi alalım. Evet, çorbamızı kasemize aldık bu şekilde. Şunu söylemek istiyorum. Ee, buğdayımızın çok iyi piştiğine dikkat edelim. Yumuşaması gerekiyor. Yani bir sorun olmaz ama ağzınıza hafif hafif sert sert gelebilir. Dediğim gibi çok iyi bir şekilde kaynatın on dakika kadar. Üzerini de örttükten sonra havasıyla çok güzel olacaktır. Bu yaz günlerinde sıcak havalarda çok güzel gideceğine inanıyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarak ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.